Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçemizdeki fındıklarımızı topluyoruz. Yaklaşık bir 15 tane ağacımız var. Gündüz çok sıcaktı. Biraz böyle güneş gitsin, serinlesin hava diye bekledik. Şimdi fındıkları topluyoruz. Birlikte toplayalım. Şimdi bu fındıkların fideleri Giresun'dan gelmişti. Babam Giresun'dan getirtti fideleri. Buraya diktik. Bir kısmı tutmadı. Şu an bir 15 tane ağacımız var. Fındığı toplamak bir taraftan çok var.
Bak burada da var bir sürü.
Böyle dönerek geliyorum. Fındık öyle bir şey ki hem toplaması kolay. Ağaçlar alçak olduğu için, çok uzun ağaçlar olmadığı için hem toplaması kolay oluyor. Ama aynı zamanda fındık yaprakların altına kendisini çok güzel kamufle ediyor. O yüzden böyle farklı açılardan dönüp dönüp tekrar bakmak gerekiyor. Yani hem kolay hem biraz da zor.
Evet, ekibin en genç üyesi geldi. Hoş geldin oğlum. Fındık toplamaya mı geldin?
Evet.
Hadi anneye yardım et bakalım.
Ekip gel.
Annen de katıldı.
Ekip gel, koş ekip koş. Yardım lazım. Topla anne.
Fındık topluyoruz.
Ben sizin yöneticisiyim.
Evet, Çınar bizim yöneticimiz. Ekibimizin başında Çınar var.
Evet.
Bizim ekip yöneticimiz Çınar. Hop.
Ay.
<laughs>
Ah! Ah!
Aa, şuna bak.
Ne bu?
Tohumluk.
Salatalık, salatalık mı?
Tohumluk. Hadi şunları da koparalım mı?
Tohumluk.
Yok, o tohumluk değil.
Anne turuncu olmuş çok da.
Evet, bak o tohumluk. Bak.
Babaanne.
Evet, onu alamadım Çınar, o biraz büyümüş oğlum.
Yeter biraz.
Ne?
Üzerine o çok büyük değil mi Çınar?
Hadi bir Karadeniz şarkısı söyleyin bakayım.
Şunu yesene.
Karadeniz şarkısı bilmiyoruz.
Oh.
Şunu ye, şunu.
Ah.
Yiyebilir miyim?
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sırtındaki sepeti ben olayım han Ali ben olayım han Ali ben olayım.
Hani sen topladın mı?
O da seni çekiyor.
Topladım.
Kaç tane?
İki tane.
Fındık toplama işlemimiz bitti. Şimdi ayıklama kısmına geldik. Burası daha zormuş. Tek tek fındıkları kabuklarından ayırıyoruz.
Anne sen ne yapıyorsun?
Ben de temizliyorum. Koçanından ayırıyoruz. Karadeniz'de koçan derler buna. Koçandan ayırıyoruz ama çok zor. Ellerimiz çok acıyor.
Zormuş valla. Evet. Bu kısmını beğenmedim.
Kurusa daha da zor olur ama şimdi daha fena değil yani.
Toplama işlemi, dalından toplama işlemi daha kolaydı.
Daha kolay değil mi?
Daha yolun başındayız.
Kaç çuval çıktı anne?
İki.
2.
İki çuval daha dolu.
Bu sene az verdi yine
Tam
Çok az.
fındık.
dolu değil.
Çok, çok az. Çok az. Çok az.
<laughs> Bu sene az verdi galiba fındık ha?
Şey var içinde, siyah bir böcek çıkıyor içinden. Böyle kıskaçlı bir şey. Neydi adı?
Gildan.
Yildan derlermiş.
Demek ki ilaçlama iyi değil. Eleştirelim buradan.
İlaçlama yapmıyoruz ki doğal olduğu için. Bak.
Evet.
Çok var ama ya.
Evet, çok var.
Evet.
Bunları hep bahçeye bırakırsa eve girecek sonra bunlar. Tavukları mı getirseydik papayla şeyi Fransız yeselerdi onu.
Geçebilir. Doğal olduğu için çıkıyor. Doğal olmasa çıkar.
Evet, ilaçlama olmadığı için çıkıyor bunlar.
Evet.
<laughs> Hiç yüzün gülmüyor. İş zor geldi galiba.
<laughs>
Sen.
Ben mi?
Ben mi?
Ha.
O Çınar mı? Ozan mı?
Evet vallahi ben toplamayı çok sevmiştim de.
Zor.
Kısım biraz zor.
Her işin bir emeği var. Sonuçta yiyeceğiz bunları, değil mi?
Hepsi bu kadar. Bütün fındıkların kabuklarını soyduk. Şimdi bunları sereceğiz. Güzelce kurutmaya bırakacağız. Ondan sonra daha lezzetli olacaklar herhalde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.